Bu videomuzda sizlere ışık çizimini anlatacağım. İlk olarak sol üst bölümde bulunan ışık çizimi ikonuma bir kere tıklıyorum. Daha sonra sahnemde ışığımı yerleştirmek istediğim alana gelip mouse'umun sol tuşuna bir kere basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi ışığım yerleşti. Aynı şekilde ikinci ışığımı yerleştiriyorum. Daha sonra klavyemden Escape komutu ile çıkıyorum. Yerleştirmiş olduğum ışıkları çoklu seçim yapabilmek için bir tane ışığımı seçtikten sonra ikincisi için klavyemden Kontrol ve Shift tuşlarında aynı anda basarak çoklu seçimimi yapmış oluyorum. Çoklu seçim yapmış olduğum aydınlatmaları kopyalama işlemi için burada bulunan seçimi kopyala ikonuna bir kere tıklıyorum. Işıklarımı alıp e, bu kopyalama işlemini yapmak istediğim yöne doğru mouse'umla sürüklüyorum. Görmüş olduğunuz gibi kopyalama işlemini tamamladım. Çoklu seçimin ikinci yöntemi ise mouse'unuzun sol tuşuna basıp sağa doğru, yani bütün seçmek istediğiniz ürünleri içine alacak bir kare çizip bıraktığınız zaman çoklu ürün seçimini bu şekilde de yapabilirsiniz. Ben tekrar seçimi kopyala ikonuyla bu aydınlatmalarımı bu alana da kopyalamak istiyorum. Evet, kopyalama işlemini gerçekleştirdim. Şimdi bütün aydınlatmalarımızı seçip üç D haliyle bunları görelim. Bunun için burada bulunan üç D ikonuna tıkladım. Evet, görmüş olduğunuz gibi ışıklarımızın üç boyutlu hali karşımızda. Işıklarla ilgili ışık şiddeti, mesafe ve uzaklık değerleri için sağ bölümde bulunan buradaki menüyü kullanabilirsiniz. Işık şiddeti, ışığınızın vermiş olduğu, mekana vermiş olduğu ışık şiddetiyle alakalı. Bu bölümü azaltıp çoğaltabilirsiniz. Bu tamamen sizin ışık tercihinize bağlı olarak değişir. Bu şekilde benim için ideal. Mesafe, ışığın yer ve kendisiyle olan arasındaki mesafesi. Bu ayarlamayı da istediğiniz gibi yapabilirsiniz tasarımınıza uygun. Ve uzaklık, ışık şiddetinin mes-, e, mekana olan uzaklığı. Bu bölümü de değiştirerek kendi uygulamanıza ekleyebilirsiniz. Şimdi ışıklarımızın verdiği etkiyi üç boyutlu olarak görmeye devam edelim. Bunun için mouse'umun orta tuşuna basılı tuttuğum zaman sahnemde üç boyutlu şekilde üç yüz altmış derecede dönebiliyorum.
Ve mouse'umun orta tuşunu ileri geri sürükleyerek sahnemde yakınlaşıp uzaklaşabiliyorum. Ve mouse'umun sağ tuşuna basarak sahnemde istediğim yöne doğru kaydırma işlemimi gerçekleştiriyorum. Dönüyorum, uzaklaşıp yakınlaşıyorum ve kaydırıyorum. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere.